Önümüzde eve bak.
Önümüzde bak.
Abi hiçbir şeyim yok.
Mermisi yok
Abi, abi sağında kalıyor bak.
Adam.
Önümüzde.
Aa aa. Çatocuğum. Lan ters döndüm. Adam var Çato.
Geç.
Herkese selamlar arkadaşlar. Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir Free Fire oyunuyla karşınızdayım. Uzun zamandır benden bu oyunu oynamamı istiyordunuz. Aha da o gün geldi. Hatta öyle bir geldi ki Kaptan K karakteriyle gelmiş. Olaylar kızışacak bu oyunda. Bilmeyenler için Free Fire bir hayatta kalma oyunu arkadaşlar. Belirli bir alan içerisinde hayatta kalmaya çalışıyoruz ve o alan gitgide kapanıyor. İçeride bulduğumuz silahlarla pis düşmanlarımızı mıncıklıya mıncıklıya öldürerek devam ediyoruz. Yeni gelen Kaptan K karakteriyle ilgili birkaç kutu açacağım. Bu arada Egoist Pati demişken kutu açmadan gün geçmez. Rahat olun, ben bir iki bin lira bayılacağım buraya, hiç merak etmeyin. Oyunun boya sezonunda K S H M R ile bir işbirliği yaptılar. Spotify'dan da o şarkıyı dinleyebilirsiniz. Muah, bu arada efsane. Zaten YouTube'da falan da dinlemişsinizdir muhtemelen. Siz de bu oyunu oynamak için açıklamalardaki linkten direktman indirebiliyorsunuz. Oynaması tamamen ücretsiz ve tertemiz. Çok keyifli. Kasma derdi falan yok. Bütün cihazlarda tertemiz bir şekilde akıcı bir halde oynayabiliyorsunuz. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz Kaptan K karakteri Free Fire ve K S H M R'nin işbirliğiyle beraber ortaya çıktı. Bu karakterin fena özellikleri var. Caner Bey, nedir bu karakterimizin özellikleri? Ben bu arada bir kutu ezeyim sen konuşurken.
Karakterimiz bir iyileştirme profesörü. Aynı zamanda karakterin ekibindeki herkesin E P dönüşüm oranı artıyor ve buna ek olarak da ekibindeki herkesin canlarını yükseltiyor. Yani healer ve işe yarar bir karakter.
Ya bayağı sağlam olduğu belli. Şimdi ben önce Kaptan K'nın kıyafetlerine çıkıp önce burada çok tatlı bir şey buldum. Bay Paytarz diye bir şey buldum. Ben burada bir tane yanıma pet bulmak istiyorum. Şu petten bir on tane vurdum abi. Aç. Hadi be, direktman çıkartırım diye böyle gaza gelmiştim. Lan çıktı mı? Ah göremedim. Dur bir daha harcayacağım. Hayır bismillah. Ana bu ne böyle? Çok tatlı bir tane manyetik köpekçik buldum. Tamam, burada da hava teçhizatı deseni geldi. Güzel, okey abi. Birazcık daha ezebilirim buradan. Sonra Kaptan K'nın desenlerine bakalım. Kardeş ben galiba bugün pek günümde değilim. Bir dakika hallediyorum. Hemen ilgileniyorum. Tebrikler. Yes, işte bu. Nadir eşya. Siber Paytarz'ı almayı başardım. Aha bir daha tebrikler geldi. Lan iki tane çıkarttım. Oğlum inanılmaz, iki tane çıkarttım ya. Tamam güzel, burada işim bitti. Şimdi paket giysisine geliyorum ve Kaptan K'nın kıyafetlerine bakacağım. Yaz kıyafetleri var. Takım elbise var. Kaykaycı çifti var. İtfaiyeci fena. Şeytani tavşan var. Rocker var. Bunu pek beğenmedim. Komando var. Bunu değil. Gangis. Ulan bak bu gangster de fenamış. Taş devri. iki bin on dokuz yeni yıl ve sirk. Şimdi benim burada en çok hoşuma giden takım elbise. Şöyle bir centilmen. Ulan kaykaycı da fena değil. İtfaiye. Benim çocukluk hayalimde itfaiyeci olmak. Bir şundan biraz vurayım. Buradan babayı aldık. Çato ben size ihtiyaç duyacağım galiba.
Ben başaramadım abi. Bir ver ekrana, tebrikleri ver bir ekrana. Bir ver, bir şurada bir konfetiler falan bir patlasın ya. Patlamadı. Başaramadık abi. Bir tekle. Hadi. Başarabilirim. Yok arkadaş. Bütün parayı ezdim çıkartamadım. Ben ne şanssız adamım bugün ya. Tamam, daha hala on beş bin var. Başarabilirim. Beyler sizce bu sandıktan vaz mı geçmeliyim? Ben uğursuz mu geldi bu bana?
Hayır, devam devam, biz her türlü çıkartırız.
Tamam, size inandım.
Boya boya devam.
Devam ediyorum. Başka sandıkla devam ediyorum. Size puşluk yapacağım. Bu dövmeliyi almak istiyorum. Karar verdim. Ben çocukluk hayalimi gerçekleştiremiyorum. İtfaiyeci olamayacağım belki ama bu dövmeliyi oğlana çıkartacağım ben. Hadi İdom. Hadi koçum. Aha tamam, bir dakika, ben deminden beri çıkartmış mıyım da farkında mı değilim? Bir dakika, itfaiyecinin iki üç parçasını çıkartmışım oğlum ben. Ben bir sürü çıkartmışım, farkında değilim. Ben deli deli etmişim kendimi. Oğlum ben çıkartıyormuşum, farkında değilim. Benim kafa yanmış, dur bir dakika. Şuradan yaz setinin bir tek bak göğsünü çıkartabildim. Dövmeli mövmeli şekilli şukurlu yaptım. Devamını çıkartamadım, onu çıkartmam lazım. Aha şıpırık terlik demin var, çıkartmışım zaten onu. Güzel. Yes, kafalık da geldi. Güzel. Kafalığı da buradan çıkartmaya başardık. Bir tek donatlet kaldı. Hadi don. Hadi bir oradan bir tane şortu da çıkarttım mı yazlıkçı setim hazır abi. Yes, işte bu. Tamamdır. Setimizi tamamlamayı başardık. Bütün set şu an elimde. Azıcık daha param kaldı. Bir de şu itfaiyeciyi fullleyeceğim. Hadi koçum. Kafana çıkartmış benim lan ben. Bir tek gövdeli kaldı. Çok güzel. Bir tek gövdeli kaldı. Hadi aslanım. Ah, bundan çıkmıştı. Yes be. İki seti de tamamlamayı başardım. Hala beş bin elmas param var. Ulan bunu neye bassam acaba ya? Bakayım. Buradan bir gangster tipim var abi. Azıcık da gangstere basacağım. Oha, ama süreli çıktı. Olsun abi, okey. Süreli de olsa. Hmm, burada süreliler çıkıyormuş. O zaman buradan edelim. Beyler pantolonu baba aldı. Tamam. Buraya kadar yeterli. Artık kalan paramla da ben birazcık silah sandığı az açmak istiyorum. Burada oğlum fena şeyler var. Zırh dermeler mırh dermeler. Ben buradan birazcık ezeyim. Güzel, yirmi dört saatlik bayağı bir çıkarttım bunu ve kuşan. Kalıcıyı da çıkarttım burada. Güzel. Burada bir tane de kalıcı çıkartmayı başardım. Bir de ruh bekçisi vurayım buradan. Yine kısa süreleri çıkarttım. Ah, burada babalara geldik. Tamam. Hepsinden biraz biraz açacağım. iki bin elmasım kaldı.
Oy oğlum görseller çok tatlı bu arada. Patlamalar insanı gaza getiriyor. Biraz da bundan. Buradan kalıcı U M P çıktı. Oo bu desen çok güzel. Oğlum bu ne? Bu çok güzelmiş. Ben bunu bayağı beğendim. Tamam yeter. Abi ben daha dur lan azıcık daha param kaldı. Bir tık daha param kaldı. Şu paramı sonuna kadar ezeceğim ya. Ver bunu da. Okey. Birazcık daha bundan ver. Tebrikler geldi ve yes, nadir eşya. M on on dört Çorak arazi almayı başardım. Bak bu çok şekil oldu. Bu çok şekil oldu. Bir de şuradan paramın yettiğince, gönlümün yettiğince hadi yedim. Ah be, tebrikler gelmedi. Tamam şimdi maça geçelim. Arkadaşlar şimdi ben şuradan bir şöyle hangilerini giyeceğime karar vermeye çalışıyorum. Şu kırmızı da fena duruyor bak. Vallahi o kırmızı da çok hoşuma gitti ama ben bu itfaiyeci setine mi dönsem yoksa ne yapsam, hangilerini giysem bilemedim. Elimde çok fazla seçenek var şu anda. Ben kendi tarzımı yapacağım ya. Bir dakika, ben kendi stilimi yapacağım buraya ya. Alttaki bu kalsın. Bunların altına şıpıdak gider. Ben yine tatilci moduma giriyorum abi. Ben yine tatilci moduma giriyorum. Buradan devam ki. Şu anda lobi alanındayız. Ortalıkta silahlar var. Bu arada yanımda gezen penguenim hakkında ne düşünüyorsunuz? Vezir Bey bakar mısın şu tatlılığına?
Hani nerede?
Dön arkana.
Oha! Güzel lan.
Aa, oğlum çok tatlı.
Ne işe yarıyor bu?
Aa buradan silah çekeyim hemen.
Ana!
Kafa sallıyor lan.
Oğlum biz psikopatız ha. Hayırdır lan? Hayır. Penguenime vursam ne olur? Ama kıyılır mı o cana? O kurban olduğuna kıyılır mı ya? Ve mevzu başlıyor. Uçağa geçiyoruz arkadaşlar lobiden, kıyıldan. Bak bak Kaptan Kaan'ın şekline bakar mısın? Bak duruşa bak. Şu duruşa bak. Bunlar hep benim duruşlarım. Uçağımız Bermuda üzerinde yolculuğuna başladı. Aha Caner Bey siz de siz atlatıyorsunuz. P iki alalım.
Peak'e doğru salayım diyorum.
P iki alalım aynen. Ve surf tahtımın üzerinde yolculuğa başlarım. Caner ben seni satıp kendim gitmek istiyorum şu anda ama. Oğlum bu nasıl indirmek lan?
Abi salıyorum bizi aşağı be. Buyurun. Çok keyifli değil mi ama?
Oğlum bu ne?
Oğlum yavaşlatıyor gibi böyle.
Ben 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 öyle inmeyecektim. Ben surf yapacaktım ya. Bütün keyfimi kaçırdın. Senden nefret ediyorum.
<laughs>
Tamam şimdi mekana girişimi yaptık.
Abi Penguin'le tanıştı mı?
Penguenime ne oldu mu?
Penguin'in yaşıyor mu? Geldi mi oğlum seninle?
Peng Tabii lan, penguensiz ben yola çıkar mıyım? Caner'den daha çok işe yarıyor bak.
Aa lootlar parlıyor.
Doğru doğru mutlaka mutlaka.
Bir silah çektim abi, bir orta. Aha! Yat lan aşağı. Hayırdır oğlum? Ya çocuğum iki tane vurdum. Uzaktan bir tane gelen var. Hadi be. Aa mermim bitti. Mermim bitti. Aa silah desenimi takmayı unutmuşum ya.
Geliyor yardıma, nerede?
Bir dakika şu çocuğu bir yumruklarımla tahtalı köye yollayacağım.
Ben bir...
Tamam. Emaneti aldım. Beyler her yerden sıkıyorlar ha. Bak buradan gelenler var.
Abi tabancam var, tehlikeli.
Oy ben çok
Aldım bunu da. on altı mermim kaldı.
Çok iyisin be.
Abi her yer dolu.
Evde gördüm, evde gördüm. Üst katta. Önümüzde evde bak. D Ev tarafı.
Bunu da aldım beyler, sekiz mermim var. Allah aşkına bir mermisi olan var mı?
Balkondan sıkıyor aynı.
Abi hiçbir şeyim yok. Ee, V S S alabilirim.
Son beş mermimle bir tane daha vurdum Caner. Dur şu çocuğu vurayım, lootlayayım bari. Bu arada bir anda kaç kilo aldım lan ben öyle?
Vallahi sen tehlikelisin ha.
Tamam. Ben hemen lootlama etabına geçiyorum.
Pengueni nerede?
Aa bu çocuğun da mermisi yok. Penguenim yanımda da. Beyler sekiz mermi. Hakkınızı helal edin. Şurada ben bir adam gördüm.
Çok iyi.
Helal olsun.
Bir dakika bir dakika burada da var. Benle yardıma gelsenize bana. sekiz mermim var.
Abi burada mevzu var. Burada mevzu var.
Doluydu doluydu buralar doluydu.
Çato geliyorum.
Önüm dolu bir takım var galiba.
Abi mermim çok az.
Abi ay, burası sıkıyor. Burası sıkıyor.
Aldım onu Çato.
Yardım yardım. Helal
Helal.
Çok iyisin be.
abi. Burada aşağısı da var aşağısı.
Mermi bitti. <laughs> Ne yapacağım?
Ben bitirdim onu. Lootla abi.
Tamam helal. Abi V S S buldum. Okey, V S S'im var abi. Tamam burada mermi de buldum ben.
Burada da var Pati. Aa yanımızda biri var. Aldım.
Helal. Oradan koşan var.
Aşağı koşuyor. Kırmızılı kırmızılı.
Onu da baydım.
Helal.
Çok iyi çok iyi. Bir yerden sıktılar bana.
Tamam şunu bir lootlamam lazım. Oy oy oy.
Bitirdim Pati lootla.
Çok kötü vuruyorlar. Evlerden vuruyorlar. Çok kötü vuruyorlar beyler.
Pencerede gördüm.
Pencereden sıkıyor.
Ben de gördüm.
Abi.
Baydım onu.
Bir yedi, bir yedi.
Çok iyi be.
Çok iyisin.
Diğerine ben baydım.
Helal kardeşim.
Diğerine ben baydım. Bitti. Bittiler abi, bittiler.
Killleri geldi. Güzel. Oğlum sekiz kille nasıl bir maç başlangıcı bu?
Temiz.
Bir şey mi? Çok tatlı başladı maç. Çok hoşuma gitti ha.
Ne fight döndü be.
Benim gidip şu çocukları lootlamam lazım. Mermi konusunda bazı müşküliyetlerim var. yirmi mermi. Bir de V S S'te de ayıptır söylemesi on üç mermim var. Gözünüz kalmasın. Çünkü dikkat ettiğim gözünüz kalabilir sizin.
<laughs>
Canlar da iki yüz ha.
<chuckles>
Vurdukça ölmüyor adamlar. Bayağı zor öldürmek.
Tabi tabi. Bu arada can yenilemeniz de benim sayemde. Ekmeğinizdesiniz ha.
Vallahi kayıl kayıl gidiyor.
Aa, doğru.
Tamam bu çocuklarda da loot. Oğlum bunlar ne yapmış? Bağ bahçeyi lootlamış gelmişler anasını satayım.
Mermim yok. Adam önümde.
Geliyorum, geliyorum.
Hallediyoruz.
Önümde hiçbir şey yapamıyorum.
Bir dakika geldim. Kaç sen? Nerede?
Abi duvarın, duvarın arkasında kalacak şu an.
Ta karşıya gitti Pati.
Arkamda mı?
Karşıya karşıda bak çitlerin arasında.
Ha şuradaki adam mı lan? Aa orada.
Ha bak adam.
Oy! <laughs>
Oy!
Bu arada bu temizdi.
Abi arka sıkıyor. Aa!
Arka? Oha!
Lan vurma dur, mermim yoktu.
Tamam onu aldım. Tamam helal helal helal.
Solda da var. Az az.
Tamam abi okey.
Adamlara birer tane sıkıp canı azaltıyorum.
Herkes iyi mi? Herkes kendini iyi hissediyor mu?
İyiyiz iyiyiz.
Okey yirmi altı kişi kaldı. on kilim var şu anda. Abi çok seriden girip daha fazla adam. Beyler mevzu var.
Allah.
Aha.
Aha ne oluyor lan?
Mevzu var mevzu var mevzu var.
Adam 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 adam.
Hop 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 hop.
Adam çıkıyor.
Canı çok az, canı çok az.
Vurdum abi, vurdum abi, vurdum abi.
Benim mermim bitmiş.
Bir baydım.
Arka geldi. Bir sol adam geldi.
Arka geldi.
Bir sol adam geldi.
Arka geldi.
Arkayı vurdum bir.
Bunu da vurdum. Bunu da vurdum. Oğlum bu ne kalabalık.
Helal.
Daha var mı gelen?
Şu an görünürde yok abi şu an.
Görünürde yok.
İyi miyiz? Aa, airdrop düştü.
Şu an iyi.
Gel gel airdrop düştü. Bak bak arabama bak. Onun <laughs> uğradığın arabaya bak.
Oy!
Oy.
Plaka Free Fire. Gel gel drop'u çökelim hemen.
Oğlum o ne lan?
Oğlum bu arada gidişi çok güzel.
İnanılmaz bu arada.
Yani sesi falan da çok iyi ya arabanın.
Aa, sesi bayağı iyi bu arada. Hemen bir drop'a çökelim. Tamam, üç level set. Aha, S V D. Bir dakika. Hemen şuradan S V D'mi de aldım.
Oha.
Beyler bir sniper almışım. Adamlara yazık şu anda bak.
Allah aşkına.
Adamları nasıl yaptın lan onu?
Yukarıdan uçtum.
Aa, adam
Ne olur ya?
Ben, ben alacağım.
geldi, adam geldi. Tamam aldım bunu. Katanası var bir de bak. Oğlum bizde de beyzbol sopası var. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Biz deriz. Çato buradan nasıl kaydın lan?
Abi ka oradan hemen zıplıyorsun sonra adam aşağı.
Allahu Ekber. Oğlum çok güzel bu. Bu bu arada mükemmel. Bana siz mi sıkıyorsunuz? Bir korktum çünkü.
<laughs> Ben sıktım ben.
Yo, biz çıkmıyoruz. Ha.
Ve oğlum ben nereye kadar gideceğim acaba? Ve mekana girişimi yapmış bulunuyorum. Abi arabanın sesi çok tatlı ya. Çato ver bakayım bir ifi tokuyor.
Pati bak M'ye bas, drop geliyor havadan.
Abi araba efsane bu arada.
O drop'u almaya gidelim.
Nerede?
Bak uçuyor şu anda havada balon gibi bir şey.
Aa gördüm gördüm. Gördüm gördüm. Şimdi bana bir pis düşman bulun. Bu drop'u muhtemel sağ tarafa doğru atacak. Bu geriye atmadı herhalde. Aa attı attı attı. Gelin gelin. Baya yakın drop.
Gel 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 önümüze gel.
Çatocuğum. Ulan ters dönü.
Adam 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 var abi, adam var abi.
Adam var Çato.
Ezdin onu, ezdin onu, ezdin onu.
Vurdum bir tane, ezdim onu.
Oy.
<laughs> Yukarıdan da adam geliyor. Oy! Bu silah ne böyle? Oğlum bu silah inanılmaz vuruyor.
Bitirdim abi. Abi yer sıkıyor, abi yer sıkıyor.
Nerede?
E, tepede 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 bak tepemizde tam yüz altmış beş. Abi helal helal süpersin.
Aldım abi, onu da aldım. Bir yer daha mı sıkıyor?
Süpersin abi.
Aa, benim önümde, benim önümde çocuk.
Bu balon ne işe yarıyor acaba ya?
Abi sağında kalıyor biraz.
Araba.
Önümde şu an.
Aa,
Aa.
Aldım onu da.
Zep, Zeppelin geçiyor. Zeppelin abi, üste bak, üste bak.
Çok iyi.
Zeppelin'imiz var.
Aa Zeppelin geldi.
Zeppelin'imiz geliyor.
Abim iyi günler. Oo, Groza var lan. Hop çok hemen. Oğlum Zeppelin'e bak. Çok iyi.
Drop'umuz balonla geliyor. Böyle bir lüks var mı ya?
<laughs> Tamam abi biz ortaya doğru devam edelim. Ateş sesi var bu, yan, bu yandan.
Ben ben.
Hayır hayır adam var burada, kapışıyorlar. Önümden sıkıyor.
Aa mevzu.
Çok ince. Yat oğlum aşağı. Diğer çocuk nerede?
Kardeşim sen ellerin olamazsın, anca benim olursun.
Abi kırmızı alan.
Kırmızı alan mı?
Danger, danger, danger.
Hayır hayır, kaçın kaçın kaçın. Buradan çıkmamız lazım acilen.
Gel arabayı getirdim.
Araba...
Şu balona baksak mı? Balon durdu orada. Bir şey var galiba Pati Bey.
Bir dakika, burada ateş ediyorlar kanka. Aa, Rezon çok yakınıma düştü.
Ay!
Hayır.
Oo.
Hayır, beni kurtarın. Beni kurtarın.
Alıyorum, alıyorum, alıyorum.
Lan drop düştü üstümüze.
Nereden sıkıyorlar? Nereden sıkıyorlar?
Tamam tamam tamam, iyiyim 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 iyiyim.
Bir yer sıkıyor, biri sıkıyor.
Yukarısı sıkıyor, yukarısı sıkıyor.
Tepemiz, tepemiz, tepemiz.
Aşağıyı vurdum, aşağıyı vurdum.
Çok iyi.
Tamam, bir cam basıyorum kanka, bir cam basıyorum.
Yukarısını vurdum ben.
Yukarısı bitti mi?
Yukarıyı vurdum abi, sıkıntı yok.
Okey, dropta ne var canım?
Groza'mız var.
Vallahi bende Groza var, ben Groza devam ki. Geri kaldı. Aha altı, bunlardan bir tanesi de. Ulan. Kör oldum. Koşu yoluna sıkayım dedim ulan. Sniper'ım varken ne gerek var böyle şekil şukul hareketlere. Bak koşu yoluna. Hadi be, nasıl vuramadım onu? Beyler beni bir salın, ben bir gerildim bak, ben gidiyorum bir küçük mevzuya. Aşağıda motor var, motoru getirsenize buraya. Penguenim ve ben seni şaplaklamaya geliyoruz aslan. Gel buraya. Nerede o çocuk?
Abi şapalak manyağı yap şu çocuğu. Burada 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 iki kişiler abi, iki kişiler.
Nerede?
Ay abi bu tarafta, bu tarafta, yukarı tarafa doğru gel.
Yukarıda mı?
Evet iki kişiler, iki kişiler. Ben birini vuruyorum. Altı, altı ben vuruyorum.
Birine tek attım.
Görüş açım var mı?
Helal.
Aşağıyla ben vurdum. Aşağıyla ben vurdum.
Helal helal, ben yirmi bir vurdum. Son iki kaldı beyler.
Selamun aleyküm.
Oy! <laughs>
Motora bak.
Oo, atla atla. Oğlum bak şimdi.
Çok iyi ya.
Danger!
Oha o ne lan?
Danger! Ben bir daha red zone ölmek istemiyorum Danger. Beyler biz alana doğru kıyıldan geçiyoruz. Orada buluşalım size ama biz hala Danger içindeyiz Caner. Tamam böyle iyiyiz.
Danger'a düşmesin. Arabayı alıp geliyorum. Düştü.
<laughs>
<laughs>
Danger'a
Oy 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 beni sıkıştırdılar burada.
Lan biz çok uzağız. Biz aşırı uzağız.
Biz bayağı uzağız.
Koşuyoruz kardeşim.
bırak Memo etme.
Kamp ateşi yakayım lan buraya, dur.
Memo dur.
Ulan kamp ateşine bakacaktım ben.
Memo Allah seni kahretsin.
Mevzuya gidiyoruz ya.
Koşuyor mu?
Caner nasıl?
Abi ne yaptın, ödüm koptu.
Oğlum çok iyi değil mi? Go go go, yetişmemiz lazım. Ulan ay! İmdat!
Ay ay ay, solumuz. Solumuz.
Yat oğlum aşağı.
Nice.
Groza fena bu arada.
Biri daha var, biri daha var.
Nerede?
Sağda biri daha var. Gördüm koşuyor.
Bak sana şöyle bir şey yapacağım. Yes! Boya! İşte bu.
Baba!
Oğlum mükemmel bir maçtı. Toplamda yirmi üç kill almayı başardım. Arkadaşlar oyunun açıklamalarda linki var. Siz de indirip bedava oynayabilirsiniz. Efsane keyifli bir oyundu. Free Fire ve K S H R M'nin işbirliğiyle beraber gelen Kaptan K karakteriyle oynadım. İnanılmaz güzeldi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi davran. Bay bay.